Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. M F G Gamers'ın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle duyuru, ufak bir çap, ufak çaplı bir şey. Yanımda Furkan Hanım var.
Seni döverim.
Her videoda aynısını yapıyorum. Her vlog. Pardon, bu seferki duyuru.
Nasıl?
Bu ilk oldu.
Merhaba. Bugün size bir şeyler anlatacağız. Ne anlatacağız acaba?
Ben de bilmiyorum.
Az sonra.
Az sonra dediği yarın Emreler gelecek. Biz de burada üçlü vlog çukka çukka yapacağız. Bu vlog uzun olacak. Yanımızda alacağız bir tane içecek. Ve her zamanki vlog yerimizde bir saniye göstereyim. Şu karşı var ya karşı. Orada vlogumuzu çekeceğiz rahatça. Görmediniz, görmediniz değil mi? Çok güzel. Olacak bu duyurdu bu kadar arkadaşlar. Emre.
Kanka Sivas'ın neresindensin sen?
İçinden.
Yok lan, dışından vallahi sen. Ben dışından.
Sen ne dışındasın? Hafifsen. Ben Doğan Şor. Oy düşüyorum lan.
Karı. Lan karı lan manyak. O kafayı manyak.
Ha, kafayı yemiş la.
Hadi görüşürüz.
Haydi la ye.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Dur lan. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.
Dur Mertcan dur.
Bay bay.
Arkadaşlar şunu yapacağım. Merhaba arkadaşlar. M F G Gamers'ın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Mertcan, yanımda Furkan Güneş var. Furkan. Merhaba arkadaşlar.
Tamam, görüşürüz.
İyi günler, iyi oyunlar.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Konuşma lan.